İkilemelerin kuruluş yollarından bazıları şunlardır. Aynı sözcüklerin tekrarlanması, eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler, bir anlamlı bir anlamsız sözcükler, yakın anlamlı sözcükler, her ikisi de anlamsız sözcükler, yansıma sözcükler. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı bir yolla oluşmuştur? A. Eğri büğrü yollardan ilerleyerek evimize ulaştık. Eğrinin anlamı var, büğrünün anlamı yok. O yüzden bu biri anlamlı, biri anlamsız sözcüklerden oluşan bir ikilemedir. B. Traktör çamurdan ileri geri yaparak çıktı. İleri geri zıt anlamlı sözcüklerdir. C. Az çok demeden para biriktiririm. Az çok zıt anlamlı sözcüklerdir. D. Hedeflerine er geç ulaşacaksın. Er geç zıt anlamlı sözcüklerdir. Bu sebeple cevabımız A seçeneğidir. Bu cümlelerde geçen altı çizili numaralanmış sözcüklerden hangileri Türkçe karşılığına uygun kullanılmamıştır? Ödevlerimi yapmak için laptop aldım. Laptop dizüstü bilgisayar demektir. Ödevler de yapılırken kullanılabilir. O yüzden anlamına uygun kullanılmıştır. Sıradan bir kişiliği olduğu için ekstrem konuşuyordu. Ekstrem demek en uç, en son, aşırı demek. Ama burada sıradan bir kişinin aşırı konuşması ya da ekstrem diyecek şekilde en uç noktada konuşması anlamına bu cümle uymamaktadır. O yüzden buradaki sözcük Türkçe karşılığına uygun değildir. Arkadaşımın gönderdiği linkle derse katıldım. Link e, web sitelerinin web sitelerini birbirine bağlayan H T M L kodlarının link adı verilerek insanların birbiriyle iletişim kurmak adına paylaştıkları gönderidir. O yüzden bu da anlamına uygun olarak kullanılmıştır. Bu yörede dağlar çok virajlıydı. Viraj bir yolun kıvrıldığı yer, dönemeç demektir. Ama dağların kıvrıldığı yer yol olarak kullanılması gerekirken dağ sözcüğüne kullanıldığı için anlamına uygun değildir. Bu sebeple cevabımız iki ve dört D seçeneğidir.
Bu metinde geçen numaralanmış sözcüklerden hangisi terim anlamı ile kullanılmıştır? Terim anlam demek bir sözcüğün herhangi bir bilim, sanat ya da meslek dalına ait olarak kullanıldığı özel bir anlamdır. Pandomim, jest ve mimiklerle oynanan sözsüz oyundur. Pandomim, tiyatro ile ilgili bir terim anlam, özel ifade taşıyan bir sözcüktür. Gösteri sanatının dallarından biridir. Sanat sözcüğü herhangi bir bilim sanatın içerisine girmiyor. Kendi zaten sanat sözcüğü olarak geçen genel anlamda bir ifadedir. Pandomimde sanatçı yüz mimiklerini, el kol ve beden hareketlerini kullanarak temayı anlatmaya çalışır. Beden sözcüğü de herhangi bir bilim sanatla ilgili değildir. Bir anlamda pandomim evrensel bir tiyatro dili olarak kabul edilir. Evrensel sözcüğü de herhangi şekilde bilim, sanat ya da herhangi bir meslek dalıyla ilgili değildir. Ama pandomim deyince aklımıza tiyatro geliyor. O yüzden tiyatro ile ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. Cevabımız bir. A seçeneği. Geçmek sözcüğünün T D K güncel sözlükteki bazı anlamları aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçmek sözcüğü verilen anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? A. Elimdeki kitabı bırakıp bulundukları odaya geçtim. Bir yerden başka bir yere gitmek anlamında kullanılmıştır. B. Eve giderken sizin sokaktan geçsek iyi olur. Herhangi bir yerin yakınından veya içinden geçmek anlamında, sokağın içinden geçmek anlamında kullanılmıştır. C. İplik iğne deliğinden zor geçti. Bir yandan girip diğer yandan çıkmak anlamında kullanılmıştır. D. Hastalık benden ona geçmiş. Yani hastalığın bulaşması anlamında, yani bulaşmak anlamında kullanılmıştır. Yukarıda böyle bir anlam yok. Bu sebeple cevabımız D seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerden hangisinde göz sözcüğü deyim içinde kullanılmamıştır? Göz sözcüğünün deyim içinde kullanılabilmesi için kendisinin dışında başka bir kelimeyle bir araya gelerek bir sözcük grubu oluşturması gerekiyor ve gerçek anlamının dışında mecaz anlama gelecek şekilde kullanılması gerekiyor. Şimdi birinci cümleyi okuyalım. bir.
Uykum çok olduğu için gözümü açamıyordum. Bakın, gözümü açamıyordum demek buradaki göz sözcüğü tek başına kullanılmıştır. Görme organımız anlamı olarak göz sözcüğünü karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Kendisinden önce ya da sonra gelen herhangi bir sözcükle kalıplaşarak bir sözcük grubu oluşturmamıştır ve gerçek anlamıyla karşımıza çıkar. O yüzden burada deyim yoktur. iki. Patron işçilere göz açtırmıyordu. Göz açtırmamak bir deyimdir. Başka bir iş yapmasına zaman ve olanak bırakmamak anlamına gelen bir deyim. üç. Ödevlere kısaca göz attık. Göz atmak deyimi üzerinde uzun boylu durmayıp şöyle bir bakıvermek, şöyle bir bakıp geçmek anlamında kullanılır. dört. Bugüne kadar herkesin gözünü boyadı. Göz boyamak deyimi ise kandırmak, yanıltmak, gösterişle aldatmak anlamına gelir. Bu sebeple cevabımız bir. A seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sözcükler bu duruma uygun olarak verilmiştir? Birincisi, bir ve iki numaralı sözcükler birbirinin yerine kullanılabildiği için eş anlamlıdır. Şimdi bir ve ikinin eş anlamlı olması gerekiyor. Bakıyoruz. Yalan farklı, eş anlamlı değildir. Savaş, sulh eş anlamlı değildir, zıt anlamlıdır. Mesut, mutlu, yakın anlamlıdır. Yaşlı, ihtiyar eş anlamlıdır. İkincisi, iki ve üç numaralı sözcükler birbirinin anlamca karşıtı olduğu için zıt anlamlıdır. iki ve üçe bakıyoruz. Farklı, doğru, zıt anlamlı değildir. Sulh, barış eş anlamlıdır. Yani zıt anlamlı değildir. Mutlu, mutsuz zıt anlamlı değildir. Birbirinin olumsuzudur. İhtiyar, genç zıt anlamlıdır. O yüzden doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Çok anlamlılık bir sözcüğün birden çok kavramı, durumu karşılayacak biçimde kullanılmasıdır. Çıkmak sözcüğünün T D K güncel sözlükteki bazı anlamları şöyledir. Buna göre verilen cümlelerde çekmek sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Odada yer açmak için masayı köşeye çektiler. Yani bir şeyi bir yerden başka bir yere getirmek anlamında kullanılmıştır. Futbolcunun çektiği şut tribünlere ulaştı. Evet, bu da topa sert vurmak anlamında kullanılmıştır. Bu sıkıntıları uzun zamandır çekiyorum, yani sıkıntılara katlanıyorum demek, katlanmak anlamında kullanılmıştır.
Yemek masraflarını bu kez ben çekeceğim, yani ben ödeyeceğim, ben ısmarlayacağım demek. Arabayı ağacın gölgesine çekti, yani bir yerden başka bir yere getirmek anlamında kullanılmıştır. O zaman birinci ve son cümle aynı anlamı gelecek şekilde kullanıldığı için buradaki çekmek sözcüğü dört farklı anlama gelecek şekilde cümle içerisinde kullanılmıştır. Cevabımız C seçeneği. Bir sözcüğün sözlükteki ilk anlamına veya buna bağlı olarak kazandığı diğer anlamlara gerçek anlam. Gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı anlama da mecaz anlam denir. Buna göre cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı bir sözcük kullanılmamıştır? bir. Burnu havada olduğu için insanlarla iletişimi çok zayıftı. Burnu havada olmak gerçekten burnunun somut olarak koklama organı olan burnunun havada anlamında değil, kendini beğenmek, kendini büyük görmek anlamında kullanıldığı için mecaz anlamdır. İletişimi zayıftı derken zayıf sözcüğü kalınlık bakımından ölçülebilir ifadedir. Ama burada iletişimin zayıf olması, iletişimin az olması, eksik olması anlamında kullanıldığı için mecaz anlamdır. iki. Misafirleri sıcak bir gülümsemeyle içeriye davet etti. Sıcak sözcüğü ısı olarak ölçülebilen ifadedir. Ama burada bir insanın gülümsemesine dokunarak sıcaklığına bakamayız. Samimi anlamında kullanıldığı için mecaz anlamdır. üç. Yüzüme damlayan sıcak su yüzünden irkildi. Evet, yüzüne bir suyun damlaması, damlamak, sıcak su ölçülebilir. Yüz, surat anlamında, irkilmek, korkmak. Bütün sözcükler gerçek anlamdadır. Yani burada mecaz anlam yok. dört. Bu durum devam ederse hepimiz yandık. Yanmak sözcüğü herhangi bir ısıya maruz kalması sonucu tutuşmak demektir. Ama burada hepimizin ateşte yandık anlamında değil, hepimiz kötü bir şeyle karşılaşırız, mahvoluruz anlamında kullanıldığı için bu da mecaz anlamdır. Cevabımız üç. C seçeneğidir. Bu metindeki altı çizili sözcükler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Küçüklüğümden beri at yarışlarını çok seviyorum. Önceleri sadece televizyonlardan izlerdim bu yarışları. Daha sonra ise yarışları tribünlerden izlemekle kalmıyor. Bu müthiş canlılara kesme şeker atmak için çok çabalıyorum. Önceki zaman, sonraki zaman anlam bakımından birbirinin tam olarak zıttıdır, karşıt anlamlısıdır. O yüzden biz buna karşıt anlamlılık yani zıt anlamlılık deriz. B yakın anlam. Yakın anlam olamaz çünkü anlam bakımından tamamen birbirlerinin yerine kullanılmasalar da anlamların birbirine çok yakın olması gerekiyor. Böyle bir şey söz konusu değil.
C. Eş seslilik, bu da olamaz. Eş sesli olabilmesi için yazılışlarının aynı, anlamlarının farklı olması gerekiyor. D. Eş anlamlılık, eş anlamlılık da olamaz. Çünkü bu iki kelime de aynı anlama gelmiyor. Anlam bakımından zıttır. Bu sebeple cevap A seçeneği. Sözcükler bir türün tamamını karşılıyorsa genel anlam, o türün sadece bir ya da birkaç özelliğini işaret ediyorsa özel anlam ifade eder. Buna göre aşağıdaki sözcüklerden hangisi daha genel anlamlıdır? Şimdi seçenekleri incelediğimizde hangisinin tamamını içine aldığını düşünürsek eğer, bu sözcüklerin içerisinde en genel olan canlıdır. Çünkü varlıklar canlı ve cansız olmak üzere ikiye ayrılır. Bunların hepsi de canlıdır. Bakın, canlılar hayvanları içine alır. Hayvanlar böcekleri içine alır. Böcek içerisine giren herhangi bir de örümcektir. Örümcek de burada özel anlam olur. En genel olarak hepsini içerisine aldığı için cevap canlı, yani B seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda ince sözcüğünün belirtilen anlam özelliğini taşıdığı cümleler tik işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre tabloda numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde yanlışlık yapılmamıştır? bir. İnce davranışları hepimizi mutlu etti. İnce sözcüğü ölçülebilir olarak kalın sözcüğünün zıt anlamlısıdır. Bu anlam gerçek anlam. Ama bir insanın davranışının kalın mı ince mi olduğunu ölçemeyiz. Burada kibar, nazik davranmak anlamında kullanıldığı için gerçek anlamın dışındadır. Gerçek anlam değil, mecaz anlam olması gerekiyordu. Yanlış gösterilmiş. iki. Bazı insanların saç telleri çok incedir. Mecaz anlam demiş, yanlış. Çünkü saç telinin ince olmasını elleyerek ne yapabiliriz? Anlayabiliriz, ölçülebilir. O yüzden gerçek anlam olması gerekiyordu. Yanlış gösterilmiş. üç. Yüreğime ince bir sızı girdi. İnce bir sızı. Sızının inceliği ölçülemez. O yüzden bu küçük bir sızı, küçük bir sıkıntı demektir. Gerçek anlamının dışında, yani mecaz anlamda kullanıldığı için doğru. dört. Balon çok inceldiği için patladı. İncelmek demek kalın olan bir şeyin kalın durumdan ince duruma geçmesidir. Balonun da burada incelmesi gerçek anlamdır, doğru gösterilmiş. Hangilerinde yanlışlık yapılmamıştır? üç ve dört. Yani cevap D seçeneğidir.